Toplantı odalarının kullanımı ile ilgili e-mail gönderdin mi?
Evet, bir hafta önce gönderdim Zeynep Hanım.
Pek kimse okumadı herhalde. Bölge müdürleri hala şikayet ediyor toplantı yapacak oda bulamıyoruz diye. Ne yapsak da insanlara bu e-mailleri okutsak acaba?
Size de tanıdık geldi mi? Çalışanlar gönderdiğiniz e-mailleri okumuyor, şirkette olup bitenden haberdar değiller. İşe ve firmanıza olan aidiyet duygusunu mu kaybettiler? Belki de kullandığınız iletişim yöntemleri etkili değildir. Sadece e-mail almak yetiyor mu? Onların ilgisini nasıl çekeceksiniz ve en önemlisi de işe olan aidiyetlerini yeniden nasıl sağlayacaksınız? İş dünyasının önemli yazarlarından biri olan Josh Bersin diyor ki, günümüzde şirketlerin en önemli sorunu çalışanlarının yaptıkları işe ve kuruma olan aidiyetlerini kaybetmeleri ve hevesle kalkıp işe gelmeyişleri. Bu da tamamen yeni bir yönetim anlayışının geliştirilmesini mecbur kılıyor. Yapılan bir araştırmaya göre işlerine gönülden bağlı, tutkulu ve hevesli bireylerle çalışan şirketler rakiplerine göre %147 daha fazla kar sağlamakta. Daha bitmedi. Yine bu şirketler %233 daha fazla müşteri bağlılığı yaratmakta. Böyle bir ortamı yaratmak için çalışanlarınızla nasıl iletişim kuracaksınız? Çalıştığı firmanın değerleri, hedefleri, vizyonu ve misyonu kendileriyle açık ve net bir şekilde paylaşılan bireyler kendilerini o firmaya daha bağlı ve daha motive hissediyor. Çalışanlarınız ile sağlıklı ve etkili bir iletişim kurmak istiyorsanız yöntemleriniz hedef odaklı ve işleriyle alakalı olmalı. Aynı zamanda vakitlice yapılmalı. Sadece bilgiyi yaymayın. İşlerine yarayacak olan bilgiyi zamanında ulaştırarak çalışanlarınıza değerli olduklarını gösterin. Peki bilgiyi en etkin hangi yöntemle ulaştıracaksınız? İnsan kaynakları yöneticilerinin karşılaştığı en yaygın sorunlardan biri de şirket içi iletişimin şeffaf ve akıcı bir şekilde sağlanamaması. İsterseniz şirket içi iletişim yöntemlerine bir de bu gözle bakalım. Karşılıklı konuşmak hala en çok tercih edilen iletişim yöntemi ve belki de en etkilisi. Fakat mesajınızı iletmek istediğiniz herkesle aynı mekanda ve zamanda bulunmanız iş hayatının koşturması içerisinde her zaman mümkün olmayabilir. Düşünün ki şirket için çok önemli olan yeni bir uygulamayı veya sistemi anlatacaksınız. Mesajınızın doğru ve etkin bir şekilde anlaşılması için ciddi bir performans harcamalısınız. Üstelik yanlış anlaşılma ve hatta anlaşılmama riskiniz çok yüksek. İnternet ve e-mail yüz yüze iletişimle birlikte en çok kullanılan diğer şirket içi iletişim yöntemleri. Ama siz de biliyorsunuz ki insanlar uzun, sıkıcı ve kendisiyle alakalı olan kısmı bulana kadar kaybolduğu e-mailleri okuyamayacak kadar meşgul. Bu da çok ciddi bir tehlikeyi doğurmuyor mu? Yani paylaştığınız bazı önemli bilgiler bunları bilmesi gereken çalışanlar tarafından okunmuyor, duyulmuyor veya görülmüyor.
Diğer taraftan videoların, video konferansların, hatta sosyal medyanın gittikçe artan yoğunlukla tercih edilmesi tesadüf olmamalı. Özellikle videolu anlatımlar şirketlerin en popüler iletişim aracı olmaya başladı. Bilginin bu kadar hızlı ve yoğun aktığı bir dönemde haksız da sayılmazlar. Videolu anlatımlar karmaşık süreçleri hareketli animasyonlarla kolayca öğretir. Günlük hayatta karşılaşmamızın mümkün olmadığı durumları canlandırarak hayal etmemize yardımcı olur. İzlediklerimizle duygusal bağ kurarak motive olmamızı sağlar. Bir söz vardır bilirsiniz. Bir resim binlerce kelimeye bedeldir diye. Resmin etkisiyle ilgili yapılan bir araştırmada insanların katıldıkları bir eğitimden 3 gün sonra sözel olarak sunulan bilginin sadece %10'unu, görsel olarak sunulan bilginin ise %65'ini hatırladıkları görülmüş. Bununla beraber bazılarımız görerek, bazılarımız duyarak, bazılarımız da hissederek öğreniyor. Peki bu üç öğrenme metodunu kapsayacak ve insanların dikkatini çekecek bir yöntem var mı? İşte karşınızda güzel haberimiz. Evet var. Animasyon. Yanlış duymadınız. Animasyonlu videolar. Animasyon, görsel ve işitsel öğeleriyle beynimizdeki bilişsel süreçleri hızlandırıyor. Üstelik çizgi filmlerle ilgili çocukluk yıllarımızdan kalan mutlu, olumlu anılarımızı da harekete geçirerek izlediklerimizle duygusal bir bağ kurmamıza da yol açıyor. Ayrıca herkesle aynı odaya tıkanıp bütün gün sunum izlemek zorunda da kalmıyoruz. Video sayesinde çalışanlar istedikleri zaman ve istedikleri yerden bir sunumu veya konu anlatımını izleyebilirler. Bu da tabii dünyanın önde gelen 500 büyük şirketinin hem iç hem de dış iletişimlerinde neden anime edilmiş videoları tercih ettiğini açıklıyor. Örneğin Hitachi Global şirketinin çalışanlarına sosyal sorumluluk projelerinin tanıtımını yapmak için video formatını tercih etmesi ve yine Ford'un yeni bireysel emeklilik programını video ile anlatması tesadüf olmamalı. Ne dersiniz? Sadece çalışanlar değil, yöneticiler de video izlemeyi seviyor. Forbes dergisinin araştırmasına göre yöneticilerin %75'i haftada en az bir defa işleriyle alakalı videoları internette izliyor. Yine bu yöneticilerin %59'u aynı konu hem yazılı hem de videolu olarak sunulmuşsa videolu yöntemi tercih ediyor. Üstelik de videoyu izledikten sonra daha hızlı bir şekilde aksiyon alıyorlar. O zaman bir dahaki sefere bilgiyi çalışanlarınıza nasıl ulaştıracağınızı düşünürken mutlaka videoyu ve dolayısıyla Vedubox'ı da göz önünde bulundurun. Vedubox sistemi ile zaman ve mekan sınırlaması olmadan online eğitimler yapabilir, webinar, video konferans ve toplantılar düzenleyebilirsiniz.